Merhaba arkadaşlar, ben Baykuş Gaming. Kanalın ilk videosu. O yüzden biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Bugün tablet modunun nasıl yapıldığını göstereceğim telefonda. Şu an görüyorsunuz, ekran şey değil. Ve 84'te kullanıyorum bakış açısı. Bakış açısı 84'te ve bu şekilde gözüküyor. Birazdan göreceksiniz. Bakış açısını değiştirmeyeceğiz ve tablet moduna geçeceğiz. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi oyunu arkadan siliyorum. Ve herhangi bir uygulamaya giriyorum. Ne olabilir? YouTube olabilir. Ana ekrana geç. Şunu şu şekilde yap, üzerine basılı tutuyorum ve çift uygulama haline getirip bir kere boşluğa basıyorum. Şu anda üstte uygulama çalışıyor. PUBG'ye giriş yapıyorum. Ve üste doğru kaydırıyorum. Tamam diyorum. Mücadele tekrar gir. Eğitim sahasına bir abi zaten oyun. Burada oyun ekranı tam sığdıramayacağı için görmüş olduğunuz gibi, bu arada ben de ilk defa bu kadar geniş görüyorum. Ben de bu kadar geniş değildi. Hani ilk yaptığımda da bu kadar geniş olmadı bu. Şey yaparım. Bununla ilgili bir gameplay de videonun sonunda olacak zaten. Oradan izleyip bakarsınız. Gameplay sesli olacak. Hani elimden geldiğince konuşmaya çalışacağım. Size canınızın sıkılmaması için. Gördüğünüz gibi tablet modu gayet de güzel bir şekilde. Neyse efendim, sizi gameplay uğurluyorum. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kaydı bilerek buradan başlattım. Şimdi açılar bazen değişebiliyor. Haberiniz olsun. Hani bunu baştan söyleyeyim. Bunu da bir 3 seviye yapamadık. Neyse. Kontrolleri az çok ayarladım. Çok bir şey yapamadım. Hani her seferinde değiştiği için. Hızlıca video çıkarmak istiyordum. Bir video çektim aslında da o da pusucuyu öldük. Neyse dedi, bir tane daha çekeyim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even you can still go.
Dayı göstereceğim mi?
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Zıplayamıyorum. Ha.
Go, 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 yo, go, go, go.
Sen benim kilimi mi çaldın lan?
Hustle every single day. Till I'm buried in my grave.
Kardeş onlar garanti sağdaki evleri tutuyorlardır.
Slave, I've been doing or the highway, and in the driveway is a nice range.
Dedim işte ses karısı.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Hassasiyet düşük.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Bu taktiği yapsam anlar mı?
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Yer mi taktiği? Ben tepeyi tutacağım.
Even when you feel low, you can still go.
Soldaki tepe yani biraz daha yükselti var aranızda.
Even when you feel slow, you can still go.
Hafif bir tepe.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Hafif bir drop da var.
Go, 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 go,
BŞN'ye geçemedim ama. Kusura bakma bir kör ettim ama BŞN'ye geçemedim. Niye bilmiyorum. Şu an bir reload at. Abi şu an loot'ta ne var hiçbir fikrim yok ki. Öylesine oynuyorum hani. Adam.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display.
Arkadaşlar geliyor. Tamam.
On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Garip fightlar dönüyor.
And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Kimin çaldı?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Adam var.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Bende niye molotof yok lan?
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Arkamda var ya.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
Alanda yatmak daha mantıklı olacak.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
O arkadaki zaten genişten böyle alana girecek.
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Bunu biliyorum. Buradaki evler dolu mudur?
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Altta Uaz'ı var çünkü.
Even when you feel low, you can still go.
Dolu.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Tabii.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Hangisi daha mantıklı diye soracak olursanız burası daha mantıklı çünkü görmüş olduğunuz gibi.
Even when you feel low, you can still go.
Hassasiyet tutmuyor ki abi.
Still go. Even when there's no hope, you can still go.
Lan iki kişi kalmış.
Answer to no, man, I still go, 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 go.
Dedim rushlar. Böyle kendimizi de çağırıp. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3144 hasar, 21 kill. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I don't wanna be a slave. I've been doing